Burası.
Başkanım, köklendirme için bizim sıcaklığa ihtiyacımız var.
Oo, çok iyi ya.
Hazırlayıp sosyal medyaya veriyoruz başkanım. Başkanım bu su kes.
Sağ ol. Urfa'yı yemyeşil yapacağız inşallah.
Hatta kaplan
Burası.
üretiyoruz.
Şunlar güller. Geldiğimizde gülün ömrü daha uzun. Park ve bahçelerimizde güller çok daha güzel durduğu için güle ağırlık verdik. Bir kısmı Akçakale'de, bir kısmı da burada güllerimiz saksılarda. Efendim refüjlerimizi, saksılarımızı bu güllerle donatmış olacağız. Çok çeşitli gülleri artık Urfa'da deniyoruz. Urfa bir gül şehri olacak.
Akçakale'de de yine bu sene aldığımız
Yok, çok sert görünüyor.
o da açık.
O gübre ne gübresi?
Bu aldığımız elemanları da 15'inde
Dedim, nasıl dedim falan. Başkan dedi.
hatta başkanı aldı, abim de aldı, bulamadı.
Ellerinize sağlık.
Önce isteğe yardım çıkarttık, daha sahaya da.
Çamlarımız devam ediyor. Belediye başkanı olur olmaz da Akçakale'deki fidanlığımızdan başlayarak şimdi genişleterek hobi bahçemizin yanında da bunları ekip dikmeye başladık. Arkadaşlarımız bu konuda çok ehiller. Ben başta Park Bahçe Müdürümüze, ekibine çok teşekkür ediyorum. Efendim, bütün Urfa'mız bundan faydalanıyor. Bunların gölgesinden, yeşilliğinden faydalanacağız. Bu sene bir talimat daha verdik. Hobi bahçemizde de inşallah hobi bahçemizden yararlananlara fidanlarını vereceğiz. Onlar da ekip dikecekler. Urfa'mıza değer. İnşallah bu Urfa'mıza bu güzellikler çok yakışacak. Park bahçelerimiz yemyeşil hale gelecek. En önemlisi de burada da park bahçelerde de ihaleyi bitirmiş olduk çok şükür. Hobi bahçemizin yanındaki fidanlıktayız. Hemen belediye başkanı olduktan sonra hemen kolları sıvadık. Ne yaptık? Seramızı kurduk. Fidanımızı üretiyoruz. Ağacımızı üretiyoruz. Kendi tohumumuzu üretiyoruz. İlk başlangıçtan bu yana biraz önce gördüğünüz seramızdaki esas seramız Akçakale'de. Fidanlarımızı üretiyoruz orada. Çeliklerimiz toprağa dikiliyor, fidana dönüşüyor. Şimdi burada da gördüğünüz gibi saksıya aldık bunları. Efendim burada da çam ağaçlarımız, devamında da çınarlarımız var. Öyle bir duruma geldik ki çam, Çınar ve diğer ağaçlarımız ve saksılara ektiğimiz bu peyzaj malzemeleriyle artık Urfa'da bizim Park Bahçe Müdürlüğümüzde ihaleye son dedi. Çok cüz'i miktarda acil ihtiyaç olduğunda bunlara çok sınırlı olarak çok ucuz fiyatlara 300 liraya, 400 liraya aldığımız fidanlar oldu ama çok cüz'i miktarda oldu. Ama genel olarak bütün üretim tarafımızdan yapılıyor. Öyle bir hale geldik ki neredeyse bunları kooperatiflerimiz eliyle satacak duruma geldik.